Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Smart Object olarak bilinen ve oldukça işinize yarayacak bir özellikten bahsedeceğiz. İsterseniz gelin hemen işe koyulalım. Örnekte görüldüğü gibi Adobe Illustrator üzerinde vektör bir dosyam var ve ben bu dosyayı Photoshop'a atıp üzerinde çalışmak istiyorum. Burada dikkat edeceğim ufak bir nokta var. Şimdi gelin bu logoyu seçip, yani Command C yapıp dosyamı kapatalım ve Photoshop'a gidip yapıştır yapalım. Bakın burada karşıma iki seçenek çıkıyor. Smart Object ve Pixel. Çıkan dört seçenekten en çok bu ikisini kullanıyoruz. Peki bu ikisinin farkı neler? Öncelikle yapıştıralım. Bakın Smart Object olarak yapıştırıyorum. Bunu kenara alalım. Ve bir de Pixel olarak yapıştırayım. Bunu da kenara alalım. Görünürde herhangi bir fark yok. Ancak kullanımda büyük farklar var. Nasıl? Bakın Smart Object olarak aldığım objenin katmanında sağda bir ikon belirdi. Bu ikon bu objenin akıllı obje olduğunu söylüyor. Diğer piksel olarak yapıştırdığımda ise herhangi bir ibare yok. Peki bunun farkı ne? Bunun farkı şu. Diyelim ben bu logoya bir efekt vermek istiyorum. Yani bir blur verelim mesela. Aynı blur'u bir de buna verelim. Bakın gördüğünüz gibi Smart Object'e verdiğim blur burada kayıt, kayıtlı hale geldi. Dolayısıyla yarın bir gün veya çalışmamın ilerleyen saatlerinde kararımı değiştirdiğim zaman buradan rahatlıkla gelip gözünü kapatabilir veya verdiğim blur'un ayarını değiştirebilirim. Ama Pixel'de bunu yapamam. Çünkü Pixel'de verdiğim etkiler ancak history'den kaydettiğim adımlarla geri dönüp ona ulaşabilirim. Dolayısıyla verdiğim o etkileri, efektleri bir daha değiştiremem. Bu nedenle Smart Object'in en büyük faydalarından bir tanesi bu. Verdiğim herhangi bir etkiyi, efekti, filtreyi daha sonra dönüp değiştirme imkanı sağlıyor. Ve burada açtığı bir maske ile üzerinde daha detaylı işlemler yapmamı sağlıyor. Şimdi bunu silelim. Daha doğrusu geri dönelim biz. Evet. İkinci faydasını, iki, ikinci faydası şu. Diyelim ki bu logonun şu kısımlarını silmek istiyorum. Yani değiştirmek istiyorum. E nasıl yapacağım? Normalde Pixel'de gelip buradan Şöyle seçip kesme işlemlerini yapmam lazım. Ancak buna hiç gerek yok. Çünkü Smart Object'e gidip Command ya da Control tuşuyla tıkladığımda bakın hemen Illustrator'a geçiyorum ve objem vektör olarak karşıma geliyor. Buradan şimdi istediğim değişikliği yapabilirim. İstersen bunları silebilirim. Şöyle, şöyle ve Command ya da Control S tuşuna bastığım anda bakın yaptığım değişiklik hemen Photoshop'a geliyor. Dolayısıyla Smart Object olarak kaydettiğim dosyaları anında Illustrator'a geçip düzeltebiliyorum. Hatta orijinal dosya silinmiş veya kayıp olsa dahi Photoshop bu logoyu Smart Object olarak kaydettiğim objeleri Illustrator'da açabiliyor. Yani aynı zamanda bir yedek almış oluyorum. Dolayısıyla Smart Object'in en büyük faydalarından bir tanesi de bu. Diğer bir faydası ne? Diğer faydası da şu. Smart Object olarak aktardığım obje vektör özelliğini taşıdığı için bunun, bunun boyutunu büyüttüğümde bakın herhangi bir bozulma yaşamazsınız. Ancak aynı şeyi pikselde yapmaya kalktığım zaman bakın pikseldeki bozulmalar bariz bir şekilde karşıma çıkıyor. Dolayısıyla Illustrator'dan Photoshop'a taşınırken objeleri Smart Object olarak almanızın oldukça yararı var. Bir ipucundan bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve ipuçlarımızı beğenmeyi unutmayın.